Gökkuşağı Kuyruklu Minik Umut. Uzak diyarlarda yemyeşil bir vadinin kalbinde rengarenk çiçeklerin arasında yaşayan minik bir unicorn vardı. Adı Umut'tu. Umut'un diğer unicornlardan farklı gökkuşağı gibi parlayan bir kuyruğu vardı. Her hareketinde yedi rengin ışıltısı etrafa yayılırdı. Umut çok meraklı ve yardımsever bir unicorndu. Vadideki tüm hayvanlarla arkadaştı. Kelebeklerle dans eder, sincaplarla fındık toplar, nehirde yüzen ördek yavrularına yol gösterirdi. Bir gün vadinin neşeli cıvıltısı yerini hüzünlü seslere bıraktı. Ormanın yaşlı ağacı Bilge Çınar hastalanmıştı. Yaprakları solmuş, dalları kurumuştu. Tüm hayvanlar çok üzgündü. Minik Umut, Bilge Çınar'ı bu halde görünce çok üzüldü. Onu iyileştirmeliyiz diye düşündü. Diğer hayvanlar da Umut'a katıldı ama ne yapacaklarını bilmiyorlardı. O sırada yaşlı bir baykuş, Bilge Çınar'ın iyileşmesinin tek yolunun Sevgi Pınarı'nın suyundan içmek olduğunu söyledi. Ancak Sevgi Pınarı karanlık ormanın derinliklerinde, ulaşılması çok zor bir yerdeydi. Diğer hayvanlar karanlık ormandan çok korkuyorlardı. Ama Minik Umut cesurca öne atıldı. Ben gideceğim dedi. Gökkuşağı kuyruğu umutla parlıyordu. Umut'un cesaretini gören diğer hayvanlar da ona eşlik etmeye karar verdiler. Birlikte karanlık ormana doğru yola çıktılar. Orman karanlık ve ürkütücüydü. Ağaçların arasından garip sesler geliyordu. Ama Umut'un gökkuşağı kuyruğu onlara yol gösteriyor, içlerini ısıtıyordu. Yolda kaybolmuş bir yavru kuğuya yardım ettiler. Susamış bir tilkiye su verdiler. Her yardımsever davranışları kalplerini biraz daha aydınlatıyordu. Sonunda uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra Sevgi Pınarı'na ulaştılar. Pınarın suyu tıpkı sevgi gibi berrak ve ışıltılıydı. Umut boynuzunu pınarın suyuna daldırıp doldurdu. Birlikte Bilge Çınar'ın yanına döndüler. Umut pınarın suyunu Bilge Çınar'ın köklerine döktü. O anda mucizevi bir şey oldu. Bilge Çınar yavaş yavaş canlanmaya başladı. Solmuş yaprakları yeniden yeşerdi. Kuru dallarına taze filizler çıktı. Vadideki tüm hayvanlar sevinçle birbirlerine sarıldı. Bilge Çınar da onlara teşekkür etti. Sizin sevginiz ve yardımlaşmanız beni iyileştirdi dedi.
Minik Umut, gökkuşağı kuyruğuyla etrafa neşe saçarak arkadaşlarıyla birlikte vadide koşuşturdu. O günden sonra vadideki herkes sevginin ve yardımlaşmanın en karanlık yerleri bile aydınlatabileceğini öğrendi. Umut ise sadece kuyruğu değil, kalbi de gökkuşağı gibi rengarenk olan bir unicorn olarak sonsuza dek sevgiyle hatırlandı.